Merhaba sevgili takipçilerim. <laughs> Dakika bir gol bir. Oh, Zümrüt'le Valide çıktı. Hemen bunu atıyoruz geri. Almayalım şimdi, moralimiz bozulmasın değil mi? Güzel güzel şeyler çıkar umarım. Ama maalesef güzel şeyler çıkmıyor henüz. Henüz çıkmıyor. Çünkü insanlar arınma aşaması yaşıyorlar bir süredir arkadaşlar. Artık hani acının da bir yeri vardır, bir şey sınırı vardır. Daha fazla acı çekilemez zaten. Buna ilahi sistem izin vermez, el koyar. O yüzden artık biraz daha sabır, arınmalar oluyor. Çünkü e, daha ne kadar devam eder bilmiyoruz. Allah bilir tabii ki. Şimdi niyet ettiyseniz ben bölüp açıyorum. Bu sefer karşılıklı bakmak istiyorum. Şu aklınızdaki kişi olsun, açık koyacağım. Hatta şunu da şöyle alayım. Aklınızdaki kişiyi açık koyuyorum. Oh. Aa. Valide düşmüştü ya. Bakın geldi yine. Bunu da böyle açayım. Kötü oldu şimdi bu. Gündem çekelim. Yin Yang çıktı. Burada ne çıkacak gündem? Para kralı çıktı. Bunu nasıl istiyorsanız o şekilde alın. İster bu tarafı kendinize alın. Bu tarafı karşı tarafa alın. İster bu tarafı kendinize alın. Bu tarafı karşı tarafa alın. Ben sonuçta kolektifin niyetini niyet ediyorum. Sizin adınıza niyet ediyorum. <laughs> Sesinizi duyamadığım için tabii ki. Şimdi burada çıkan Yin Yang arkadaşlar. Ee, bu tarafı anlatıyorum. Her kime tuttuysanız. Sevgiliniz, eşiniz ya da bir tanıdığınız. Bilmiyorum artık. Ya da bu. Şimdi bir kere Yin Yang çıktı burada. Yin Yang kadın erkek dengesini anlatır biliyorsunuz. Ee, bir uyumu anlatır sonuçta. Bir uyumu anlatır ama burada çok ilginç bir şey çıktı ya. Burada mantık kartı çıktı. Yani bilgelik kartı çıktı. Şunu kime tuttuysanız bilgelik kazanmaya çalışıyor. Geçmişe bakıyor biraz. Geçmişte günümüzü mukayese ediyor falan. Bir çocuk söz konusu. Ya bir çocuk söz konusu ya da çocuklar söz konusu ya da sevdiği bir insan söz konusu, yetişkin. Hani bazıları için çocuk ya da çocuklar söz konusu, bazıları için de sevdiği yetişkin birisi söz konusu ve onunla alakalı kavgalar, tartışmalar e, görünüyor. Hani önümüzdeki zamanlarda hatta olabilir bu yatağın sevgililer arasında kavgaları, tartışmaları söyler ya çiftler arasında, ama daha çok aile içi kavgaları söyler, onu da söyleyeyim.
Böyle bir durum var. Hatta kitap anlamı da şeydir ya, işte aile, kardeşler falan o şekilde kavga ederler. Bu da etkiler yani her şeyi etkiler. Şimdi burada çocuk ya da sevdiği bir kişiyle alakalı kavgası var bu insanın. Hmm, çiftler arasında bir uyumsuzluk olabilir burada. Çünkü yin yang çıktı ve burada Selçuk Sassa çıktı arkadaşlar. Selçuk Sassa'yı biliyorsunuz. Hmm, Yasak Aşk'taki kadındır. Ve çapa çıktı. Çapa da güvene, güven yani. Şu kadın sanki kendi güvenini düşünüyor. Yani bu kadının ve üstünde çıkan çocuk bunun güveni. Sanki burada bir kadınla bir çocuğun güveni söz konusu. Kime tuttuysanız bunu. Ve bu kadın da kendisi bilgelik kazanmaya çalışıyordur. Hani çocuğun da güveni yok, benim de güvenim yok. İşte kavgalar oluyor, tartışmalar oluyor ya da önümüzde kavgalar, tartışmalar olacak. Ve içinden geçen de negatif enerji. Valide çıktı burada. Valide çıktı ya. Çok kötü çıktı bu. Burada büyük bir anlaşmazlık var, uyumsuzluk var. Şu an yoksa da önümüzdeki zamanlarda olabilir. Kötü bir şey çıktı burada. İşte dediğim gibi bu kadın bu şekilde düşünüyor olabilir. Hani çocuğun da güveni yok, benim de güvenim yok. E, hani bir, tür, bir sürü sıkıntı, bir sürü sorun yaşayacağız. Negatif enerji kendi üstünde olabilir ya da kendisi yapmayı düşünüyor olabilir. Çünkü kalbinden geçen bunlar. Şurada çıksaydı farklı anlatacaktım ama şurada kalbinde çıktı. Yani aklından geçenler işte bir uyumsuzluk var, bir anlaşmazlık var. Kadın erkek dengesi biraz şaşmış. İşte kadın yükseliyor, erkek daha yumuşak davranıyor. Ya da işte kadın erkek dengesi şaşınca böyle oluyor ya zaten şey yin yang dengesi bozulunca böyle oluyor insanın içindeki. İşte kadın daha çok yükseliyor olabilir, kavgalara sebebiyet veriyor ya da verecek olabilir. Erkek biraz daha alttan almaya çalışıyordur hani kavga çıkmasın diye idare etmeye çalışıyordur. Böyle bir uyumsuzluk var buradaki ihtiyaç olan şey uyum. Ama aynı zamanda eğer bu kadınsa ya da kime tuttuysanız bilmiyorum, çocuk ve kendiyle alakalı güvensizlik hissediyor ve işte geçmişe bakıyor, günümüze bakıyor, önümüzdeki zamanlara bakıyor. Diyor ki önümüzdeki zamanlar çok büyük sorunlar çıkacak, kavgalar çıkacak. Çıkabilir diyor daha doğrusu, aklından geçenler bunlar. Kalbinden geçenler de yani şu durumu düzeltmek ama işte kalbinden geçenlerde de negatif enerji kartı çıktı. Artık onu kendi şuradaki tuttuğunuz kişinin kendisine bırakıyorum. Çünkü bu eylemlerinde çıkmadı, kalbinden geçen bu. Hani bir durumdan kurtulmak için negatif enerji çalıştıracak olabilir. Çocuk ve kendisi için negatif enerji çalıştıracak olabilir. Çünkü kalbinden geçiyor. Çünkü sanki bir durum var çocukla ve kendinin güveniyle alakalı düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Diyor ki yok yani anlaşmazlık var, anlaşmazlık olacak. Önümüzdeki zamanlarda kavga çıkacak. Hani negatif enerji mi yapsam gibi bir olay algıladım ben burada. Allah bilir, hani kartlar onu anlatıyor.
Burada eylemlerde de bakın mektup, köpek ve güneş çıktı. E, mektup bir gidiş, bir yere gidiş ya da haberleşme ya da bir yere gidildiyse dönüş ya da haberleşme gibi bir durum bilmiyorum. Ama burada bir sadakat söz konusu ve güneşe kavuşmak istiyor. Sanki şu tuttuğunuz insan e, yani yasak bir ilişkiyi anlatıyor burada. Yasak bir ilişki ve bir çocuk meselesi var. Çocuk meselesi işte ne bileyim kadın mesela ilişkisinde mutlu değildir, ayrılmak istiyordur. İşte çocuğunu da yanına almak istiyordur. İşte bu konuda anlaşamıyorlardır. <clears throat> Çok pardon. Kavgasız bir şekilde çocuğunu alıp belki uzaklaşmak istiyordur. Çünkü burada gidiş geliş gibi bir durum var. Bir yerlere gidiş geliş gibi bir durum var. Hani bir güven sağlamak zorunda. Çünkü güvensiz bir ortamda olarak düşünüyor kendini. Yani sadakat ve güneş, güneşe kavuşmak istiyor. Ya burada sonuçta güneşe kavuşmak isteyen bir kişi var. Burası kötü çıktı, üstünde durmak istemiyorum. Burada da toprak kralı çıktı. Neden çıktı bilmiyorum. Toprak kralı burada diyor ki hmm, çok fazla para çıktı burada ya. Burada da diyor ki yani boşuna diyor şey yapma. Buradaki insana da diyor ki boşuna hani ağlayıp sızlanma. İşte o kadar hani nasıl söyleyeyim hani inatlaşma diyor, ağlayıp sızlama, bir şeyler yapmaya çalışma diyor. Yani sen ne yaparsan yap o aklına koyduğunu yapacak diyor. Yani, yani senin hani mücadelen bir şeye fay, bir şeye fayda etmeyecek. O yine istediğini yapacak. Boşu boşuna diyor o şekilde davranma, tutumunu derhal değiştir diyor. Tutumunu derhal değiştir diyor buradaki insana. Şu toprak kralı işte şu Sunit olarak verdi. E, toprak kralında da zaten güvensizlikten güvene, yani güvene ihtiyaç duyan bir insandan bahseder burada ama para pul da söz konusu olarak çıktı. Haç kartı çıktı arkadaşlar. Haç kartı bazıları için bazıları için yurt dışını anlatır. Olmak zorunda değil. İşte ya da din farklılıkları anlatır ama olmak zorunda değil. Ben diğer anlamını söyleyeyim. Hani bu insan da sanki bile bile de bir hataya sebebiyet vermiş, bir şeyler yapmış ve şimdi onun acısını, pişmanlığını yaşıyor. Ve hemen üstünde çıktı. Bu kendisi yapmış. Şu kişi yapmış yani bir takım hatalar yapmış ve onun pişmanlığını yaşıyor. Asiranta çıktı. Asiranta, Asiranta aileden kan bağını söyler ve anne abla olur, ne bileyim durumu düzeltmeye çalışıyordur, durumu toparlamaya çalışıyordur belki. Ama onun da büyük hataları olmuş, o da çok büyük hatalar yapmış bir şekilde, bilmiyorum. Ve Sunit'in yanında çıkan derviş kartı. Derviş diyor ki artık e, ha hmm, artık bilgelik kazandın diyor. Sen de yani bir şeyler öğrendin diyor, bir şeyler duydun diyor. Ee, hani bildiklerin doğru diyor artık ne öğrendiyse. Aşk yolun yolunda gidecek diyor ki Sunit ve Kalif çıktı. Sunit Çabuk hani kandırılabilen bir karakterdir. Kitap anlamı da biraz ağırdır. Söylemek istemiyorum. Hani şeydir. Çok sert bir insandır. Ama hani kolay her ortama, her ayak uydurur, herkese ayak uydurur. Gitmekle kalmak arasıdır. Ve biraz dünyevi zevklere de merak var burada. Şu, şu aileden kimse bu kadın. O da dünyevi zevklere çok meraklı. Sunit de dünyevi zevklere çok meraklı. Fakat burada işte bu kadın onun yolunu tıkıyor. Yani sanki şu insan, şu toprak kralı ya da toprak kraliçesi bilmiyorum. Bir şekilde bir takım hatalara sebebiyet vermiş kendisi ve o hatalarını kesinlikle düzeltmek istiyor. Şu an acı çekiyor. Geçmişe bakıyor. Kendi sebebiyet verdiği hatalar, çünkü bile bile yapmış, bile bile izin vermiş bu hatalara. Şimdi düzeltmeye çalışsa da hani tutumunu değiştirmek zorundasın. Nasıl olsa o seni dinlemeyecek diyor. Burası için <clears throat> çok pardon. Yani bu böyle burada bir sanki çaresizlik algıladım ben. Hmm, şu kişi her kimse o da sanki önünü tutuyor. Yani bu Sunit, şu kral, şu Sunit sanki bir durumu düzeltmeye çalışıyor. Hatalarını bile bile izin verdiği hataları düzeltmeye çalışıyor ama şu her kimse Asiranta onun onu toparlamasına izin vermiyor ve Asiranta'nın bir anlamı da şudur. Ha belki bu ikisi aynı kadın da olma ihtimali var. Farklı farklı kadınlar da olma ihtimali var. Bilemiyorum. Yani bunlar anne kız olabilir, kardeş olabilir, arkadaş olabilir ama bu aileden biri olarak gösteriyor bazılarınız için. O da önünde duruyor yani sanki Sunit, yani şu toprak kralı ya da toprak kraliçesi her kimse kendinin de sebep olduğu hataları düzeltmek için uğraşmak istiyor. Acı çekiyor çünkü pişman. Geçmişi telafi etmek istiyor. Fakat şu önünde duruyor ve bu burada da der ki kan bağı olan, aileden birinci derece kan bağı olan kadın çiftleri ayırdı der. Ayırdı der. Fakat her şey öğrenilecek der. Her şey öğrenilecek ve düzelecek der. Yani fakat önünde duruyor yani bizzat önünde duruyor. Düzelmemesini sağlıyor. Yani çünkü kendisi de hatalar yapmış buradaki insan. Yani bu kadın kendisi de hatalar yapmış. Kendi hatalarını kendi hatalar yapmış, kendisi de hatalara bakıyor. Farkındaysanız yaptığı hatalara bakıyor. Fakat Sunit de hatalarını, kendi yaptığı hataları düzeltmek için ondan yol çıkartamıyor ve şu an o sizi ayırmış durumda. Çok fazla o da çok yani yani burada bu Asiranta'nın biraz şey, o da zevki sefaya işte birçok şeye çok düşkün bir kadın olarak çıktı burada.
Ya ve sanki öyle bir şey ki şu Sunit yani dünyevi zevklere yaşamaya şey kalmış sanki böyle. Bu durumlarla uğraşırken dünyevi zevkleri yaşamaya hasret kalmış gibi. Çünkü kalbinden geçenler hem o hem de işte bu kadın ya da bu ikisi aynı kadınsa bilmiyorum. Çok fazla kendini düşündüğü, çok fazla zev-, dünyevi zevklere merak sardığı bir olay var burada. Ev hayatı. Ev hayatı, para ve fareler. Yani ev, para ve fareler. Burada kötü bir şey çıktı ya. Ev hayatıyla alakalı sanki bir kayıp ve parayla da alakalı bir kayıp çıktı burada. Bu kötü çıktı işte. Sonuçta burası da bir güneşe kavuşmak istiyor. Burası da onun mücadelelerini veriyor. Ya bunu nasıl istiyorsanız o şekilde alın. Beklemediğim bir şey çıktı. Tuhaf bir şey çıktı arkadaşlar burada. Tuhaf bir şey çıktı. Gerçekten. Siz bunu istediğiniz gibi yönlendirebilirsiniz artık. Gürültü geliyor, dondurmak zorunda kaldım. Evet, bu çok sevinecek ya. Kut, yani kutlayacak böyle. Şu durum, burası hassas biraz. Çok sevinecek. Kutlama çıktı burada. Bu kendi, buradaki insan, kadın kendi durumunu kurtarmaya çalışıyor. Yani tabii şöyle de olabilir. Mesela eğer burayı dinleyen insan işte bir, bir üçlü ilişki içerisindeyse, ne bileyim, kendisi çocukluysa belki çocuklu diye kabul etmiyorlardır. Öyle de bir durum olabilir. Ya buradan bir sürü şey çıkarabilirsiniz. Hani çocuklu bir kadını kabul etmeyiz diyordur. Ama üçlü ilişkide, yani bu üçlü ilişkide olan bir şey anlatıyor yalnız bu arada. Fakat nasılsa burada sanki bir haber alma ya da haberleşme ya da gidiş var ve sadakat ve güneşle bitiyor burası. Buradaki neyse düzeliyor, tamam mı? Fakat burası kaybediyor. Onu da söyleyeyim. Yani bur- buradaki kişi düzeliyor. Ne üzerine dönüyorsa bu olay. Çünkü negatif enerji çalıştırılma ihtimali var. Yani burada kendi durumunu kurtarmak için negatif enerji çalıştırmayı kalbinden geçiren bir insan var, günahı boynuna. Allah bilir tabii ki. Ve o şekilde o zaten güneşe kavuşuyor, hedefine kavuşuyor olarak görünüyor. Ya da bunu başka birisi dinliyorsa, kendi adına dinliyorsa kendisi bir şekilde şu durumlardan kurtulacak ve güneşe kavuşacak gerçekten. Ama burada kayıp var. Burada ev hayatıyla ve parayla alakalı kayıp var. Maalesef.
Ve sessizlik. Aynen. Ay kartı çıktı. Bu güzel çıkmadı. Bu taraf kazanıyor, bu taraf kaybediyor. Yani burada üçlü ilişki yaşayan kadınsa da kazanıyor. Ya da böyle bir durum varsa burada kazanmak isteyen kazanıyor ama şu taraf kaybediyor. Kime tuttuysanız artık onu bilmiyorum. Peki. Bunu da size bırakıyorum. Nasıl niyet ederseniz o şekilde birkaç kart çekeceğim. Bazen açılım öyle bir şekilde çıkıyor ki arkadaşlar ben bile yönlendiremiyorum yani. Şu an mesela bu sizsiniz, bu karşı taraf diye başladım. Başlamak istedim ama yok yapamadım. Çünkü hangisinin hangisi olduğu belli çıkmadı. Yani belli olarak çıkmadı gerçekten. Şimdi birkaç kart çekeceğim ve sizin niyetinize göre bunu yönlendireceğim. Ben sadece olayı anlatacağım. Siz istediğiniz gibi alabilirsiniz. Oh. Evet. Ay kartı çıktı. En son kapatıyorum. Evet arkadaşlar ya orada yani bilmiyorum buradaki şey ya burada e, sırlar varmış. Kitap kartı çıktı gördüğünüz gibi. Bir takım sırlar varmış. Yıldız kartı çıktı. Sırlar, yıldız kartı böyle güzel bir şey anlatır. Yıldız gibi doğmayı, yeniden doğmayı anlatır. Yani burada sanki sırlar üzerinden yürüyen bir şey var. Böyle sanki birisi yıldız gibi doğacak ki şu altta zaten az önceki karakterlerin yerine Tattaret çıktı. Sonuçta orada bir üçlü birliktelik vardı ve burada da ısrarla hani evlenmezse canına bile kıyabilecek o derece yani yani ki insanlara bile zarar verir evlenmek için. Öyle biri var sonuçta ve içinde kötülük de barındırıyor hani. Tamam işte yani ev kadınlığı evini toparlaması, düzenlemesi falan iyidir de normal şartlarda ağlak biridir, mızmız biridir. Hiçbir şeyden memnun olmaz, yetersizlik hissi vardır. Yani evlenmek zorundadır. Bu artık kimse bilmiyorum. Ya onunla alakalı tartışmalar, kavgalar söz konusu. Ya burada sanki birisi kendisi güneşine, yani burada sanki bir kadın kendi güneşine, kendi yıldızına kavuşmak için yaşanacak bir takım tartışmalar ve bu da şeyle alakalı, taşınmayla alakalı yer değişikliği isteyecek buradaki insan. Zaten az önce de mektup kartı çıkmıştı hatırlıyorsanız, mektup bir yerlere gidişi falan da anlatır ya da haberleşmeyi anlatır demiştim. Aynı şekilde burada Samyeli çıktı, bir taşınma olayı var burada. Çünkü bu evlenmezse ölür, kendi kalesini kurmak zorunda ve e, kendi kalesini kurmak zorunda ve şu paraya kavuşmak zorunda. Kilit o zaman çözülüyor. Yani şu, şunun kesinlikle gitmesi lazım. Gidip kendi kalesini kurması lazım. Ve ama ondan sonra işte Yani bunu yapmak isterken bu, bu kadın, ya burada ne çıktı biliyor musunuz? Burada tamamen bir kadının kendi hedefine ulaşmak için o kullandığı tilkilikler, kurnazlıklar. Hmm, tilki, zaten yılan çıktı, tilki çıktı ve gemi çıktı zaten gördüğünüz gibi. Hatta göremiyorsanız şöyle göstereyim. Ya burada sanki kendi durumunu kurtarmak isteyen ve hatta çocuk çocuğunu da almak isteyen, belki bilmiyorum. Neyse o çocuk. Yani bu du, şeydi sanki bir güvensiz ortamda bir böyle yetmiyor sanki, daha fazlasını istiyor. Hem konforunun hem paranın çok fazla, hem evin hem sağlamlığın, kale gibi sağlam, yani böyle bir şey istiyor. Normal şartlarda evin kızını anlatır Tattaret ya da evden işte birinin kızını bir şeyini anlatır da öyle almak zorunda değilsiniz yani sonuçta burada illaki evlenmek isteyen biri var. Yani ama tartışmalı falan, yani bu olay tartışmalı falan. İpin ucunu kaçırma, kaçırılmaması lazım tartışmalarda. Bu taşınmak üzerine olacak, yer değişikliği üzerine olacak ve yani buradaki hedefine ulaşmalı, şu kalesine varmalı ve para da olmalı. Yani hem sağlam kendi güveni, zaten az önce de hatırlıyor musunuz? Güvene doğru şahlanıyor demiştim. Hani çünkü yetersizlik yaşıyor, daha fazlasını istiyor ve güvene doğru şahlanıyor demiştim. Aynı şekilde kale ve elmas çıktı. Bu durumu çözmeye çalışıyor bu kişi. Fakat yılanlıklar, yani düşmanlıklar var ya da oluşacak, olacak. Tilkilikle gidiyor buradaki insan arkadaşlar. Bu insan tilkilikle gidiyor, bir yere gidiyor. Yani sanki böyle hem başka yere yerleşiyor hem para alıyor falan. Bu durum bu şekilde çözüyor kendisini ama hani kendisi ne kadar çözse de düşmanca oluyor ve kurnazlıkla oluyor ve gidiyor buradaki insan. Kadın üzerinden döndü yani burası. Hmm. Bunun bir önemi yok. Tagral çıktı. Tagral da boş verin. Şimdi o konuyla alakasız çıktı. Fazla çektim. Aşk var burada. Aşk, aşıkların kavuşması var arkadaşlar. Yani aşıkların büyük bir evde kavuşması var burada. Bu evliliğe de tekabül eder ki kale çıktı. Kale de zaten büyük bir evdir. E, ve kapı çıktı yanında gördüğünüz gibi ve Ariman çıktı burada. Ve gitmek, uzaklaşmak. Ha, Tagral niye çıktı anladım.
Burada cinsellik kartı çıktı ve bundan kaçmak çıktı. Aşk, aşıkların kavuşması, kapı, başka bir kapı ve cinsellik. Burada da güvensiz bir ortamdan kaçmak. Burada da e, biraz bencil birisi ya. E, patron, hani patron, patron yani böyle işte narsist bir kişilik. E, benim sözümü dinlediğin sürece senin ekmeğini suyunu veririm, bana itaat ettiğin sürece diyen birisi. Narsist ama bildiğiniz psikiyatrik rahatsız. E, evlilere, evliliklere de aslında hiç sıcak bakmaz. Ne verecek diye düşünüyorum. Bir de acele böyle kavuşma isteği var burada. Şunu, şunu acele tut, yani evlenmesi lazım. Şunu da acele kavuşma isteği var. Yol çıktı, evet. Ya burada benim anladığım şu, biri birinden ayrılıyor, başka birine, başka biriyle evleniyor, yuvasını kuruyor. Arada bir takım düşmanlıklar çıkıyor olarak çıktı. Maalesef ben de şu an açtığıma pişman oldum ama böyle çıktı. Yani işte kadın mesela üçlü ilişki yaşıyorsa tekini bırakıyor, sevdiğine kavuşuyor. Kavuşmak zorunda ve ona yani tahtaret çıktı ve de şey çıktı. Selçuk Saslı olarak çıktı zaten. Yani kavuşmaz, kavuşmama olanağı yok yani. Yok yani. Hani yer yerinden oynar yine kavuşur. Melankolik zaten. Melankoliktir. Uç, uçmak vardır burada. Yol. Yelkenliyle ve yolla bitti. Yani nereye bakarsam bakayım arkadaşlar, ne şekilde bakarsam bakayım bu kadının gitmesi lazım. Yani bu kadının git, bu kadın gitmeden zaten çözülmüyor bir şey. Hani bunu burada da bırakabilirdim. Aslında şu yılan, tilki ve yelkenliği almaya da bilirdim. Anahtarda bırakabilirdim. Yine aynı şeyi anlatıyor. Yine bunun durumu bu giderek, evliliğe giderek çözülecek. Yani bu işte alacak, başka bir eve gidecek. Parası da olacak ama. Ee, parası da olacak yani. O şekilde çözülüyor ve burada da aynı şekilde aşıklar kavuşuyor. Hani evliliği de çok istemeyen de bir erkek var aslında ama yolu da ona çıkıyor buradaki insanın. Hani evliliklere sıcak bakmayan birisi sonuçta. Arkadaşlıklara, dostluklara böyle çok sıcak bakmayan da bir şey ama yolda ona çıkıyor sanki. Bir şey verecek mi diyorum. Sonunda bakalım. Yok. Aa, yine yelkenli çıktı. İnanamıyorum. Şaka gibi. Evet. Ya bu kadın her kimse. İşte birinin kızı, ne bileyim. Bir şeysi yani. Birinin bir şeysi bu.
O illa gidecek yani, gitmek zorunda. Çünkü bu düğüm bu şekilde çözülüyor. Başka bir şekilde çözülemiyor arkadaşlar. Ben de daha fazla anlatmak istemiyorum. Evet, bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.